Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan milyonlarca memur ve emeklinin beklediği ilave zam oranını açıkladı. Memur maaşlarındaki artış 2,5 puanlık ilave ile %30,5'e yükseldi. 1500 lira olan en düşük emekli aylığı 2500 liraya çıktı.
Memurlarımızın Ocak ayındaki %5'lik dönem zammını %2,5 artışla %7,5 olarak uygulama kararı aldık. Böylece memurlarımızın maaş artış oranını %30,5'a çıkartarak onlara ilave bir destek sağlamış oluyoruz.
Memur ve memur emeklisine ilave zam, düşük maaşlı SGK ve Bağkur emeklilerine seyyanen artış yapıldı.
Emeklilerimizin maaşlarında ise genel olarak enflasyon oranı kadar artış zaten yapıyoruz. Buna ilave olarak düşük maaş alan emeklilerimizle ilgili yeni bir alt sınır belirledik. Yeni düzenlemeye göre hiçbir emeklimiz 2500 liranın altında maaş almayacak.
Milyonların merakla beklediği açıklama kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı %36'lık enflasyonu işaret etti.
Vatandaşlarımızın böyle bir tabloyla karşı karşıya kalmasından dolayı üzüntülüyüz. En kısa sürede tek haneli rakamlara geriletmekte kararlıyız. Döviz kurundaki köpüğü aldığımızda nasıl daha gerçekçi bir tablo önümüze çıktıysa enflasyonda da bunu yapacağız.
Sözü elektrik ve doğalgaz zamlarına getirdi. Dar gelirli için doğalgaz desteği verilmeye başlanacağını söyledi.
Vatandaşlarımıza yapılan kömür yardımlarının doğalgaz faturası desteği olarak da verilebileceğinin haberini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Partisinin genel merkezindeki genişletilmiş il başkanları toplantısındaysa muhalefeti hedef aldı. Memuriyetteki mülakat tartışması üzerinden Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
Yalan bunlarda bini bir para. Bu denli yalanı başarılı bir şekilde sergileyen bir başka parti ben siyasi hayatımda görmedim. İşi devletin kurumlarını basmaya kadar götürdüler. Hukuk ve demokrasi içinde sorumlu siyaset yapmak varken bunlar siyasi eşkıyalık yapmaya özen gösterdiler. Millet adına hesap sormakla mafyacılık oynamayı birbirine karıştırır oldular.
CHP'li Özgür Özel'in Kur'an kurslarına yönelik sözlerine tepkisi de sertti.
Regafil, asıl çağ dışı olan sensin. Senin bu faşist zihniyetin. CHP Genel Başkanı'na soruyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımızın görevini hakkıyla yapmasından niçin gocunuyorsunuz? Artık cambazlığı bırakın, sahtekarlığı bırakın. Yeri geldiği zaman peygamberimize sahip çıkacaksınız, Kur'an'a sahip çıkacaksınız. Yeri geldiği zaman da ağzınızda, dilinizde hangi kusmuk varsa onu kusacaksınız. Çıkıp milletten ve Diyanet camiamızdan özür dilemelidir.